Tüp bebek tedavisi öncesi öncelikle hastanın güzel bir anamnezinin alınması lazım. Anamnez bizde çok önemlidir. Çünkü anamnez bizi doğru tanıya götürür. Yumurtlama problemi olan hastalarda ultrason görüntüsü yine aynı şekilde bizim için önemlidir. Burada değerlendirmemiz gereken üç ana önemli faktör vardır. Birincisi, yumurtalıkların değerlendirilmesi için özellikle üçüncü, adetin üçüncü gününde transvajinal ultrasonografi ile antral folikül sayımı yapıl-, yapmaktayız. Ayrıca adetin üçüncü günü hormon tahlili yapmaktayız. Bunun dışında ikinci önemli tetkik rahim ve tüplerin değerlendirmesi. Bir gebeliğin oluşabilmesi için rahimin uygun boşlukta olması ve tüplerin açık olması gerekiyor. Bu değerlendirme ise adet biter bitmez yaptığımız rahim tüp filmi ile yapılmaktadır. Bu rahim tüp filmi hafif ağrılı olduğu için anestezi altında da yapılması tercih edilmektedir. Ben de kliniğimde anestezi altında rahim tüp filmi çekmekteyim. Bunun dışında üçüncü bir önemli tetkik ise erkek faktörünün değerlendirilmesi. Bunun için tabii ki spermiyogram testi dediğimiz testi yapmaktayız. Bu test için hastamızın üç ila beş gün cinsel perhiz yapmış olması gerekiyor. Yani üç ila beş gün cinsel birlikteliğin olmamış olması gerekiyor ve daha sonra verdiği sperm analizinin biz sayı, miktar, hareketlilik ve morfolojik açısından değerlendirmesini yapmaktayız. Bu üç ana tetkik dışında ailesinde bilinen genetik hastalığı olan hastalarda veya daha önce tekrarlayan düşük yapmış, e, hastalarda genetik hastalıklar ve pıhtılaşma testleri yapılmaktadır. Tüp bebek tedavisinde başarıyı artıran en önemli faktör annenin yaşıdır. Anne yaşı arttıkça başarı şansımız düşmektedir. Özellikle de otuz yedi yaştan sonra over rezervi, yani yumurtalık rezervi ciddi oranda azalmaktadır. Bu yüzden hastalarımızın tedavi için kesinlikle geç kalmaması gerekmektedir. Bunun dışında doğru tanı ve tedavi için hastalarımızın düzgün bilgilendirilmesi çok önemli bir yöntemdir. Ayrıca hastalarımıza özel tedavi, yani kişiye özel tedavi uygulanması gerekmektedir. Çünkü tüp bebek tedavisinde standart bir tedavi yoktur. Hastaya özel tedavi yapılmaktadır. Ben de kliniğimde hastaya özel tedavi uygulamaktayım. Tüp bebek tedavisi için standart bir yaş sınırı yoktur. Fakat kırk üç yaş ve üzerinde, e, başarı şansımız ciddi oranda azaldığı için, e, özellikle, e, tüp bebek tedavisini kırk beş yaşa kadar biz sınırlandırmaktayız.
Ee, tabii ki anne yaşı en önemli faktör olduğu için tedavi sırasında annenin yaşı ne kadar küçük olursa tedavi başarımız artmaktadır. Tüp bebek uygulaması için aslında bir sınır yoktur. Yani bu uygulama üç kez, beş kez, altı kez uygulanabilir. Fakat yapılan araştırmalar ve çalışmalar gösterdi ki on iki ve üzerinde hormonal tedavi alan hastalarda borderline yumurtalık kanseri riski artmıştır. Bu yüzden hormonal tedavi uygulaması sınırlandırmaktadır. Aslında günümüzde de frozen thaw uygulaması ile, yani dondurulmuş embriyo transferi ile bu sorun kısmen çözülmüştür. Tüp bebek tedavisiyle oluşan gebeliklerin aslında diğer gebeliklerden çok da bir farkı yoktur. Fakat, e, dondurulmuş embriyo transferi günümüzde artmıştır ve dondurulmuş embriyo transferi ile, e, gebe kalan hastalarda gebelik hipertansiyonu, gebelik şekeri dediğimiz, e, riskler bulunmaktadır. Bu konuda, e, daha dikkatli takip gerekmektedir. Tüp bebek tedavisi sonrası on ikinci günde gebelik testi yapılır. Gebelik testi ile gebe kalan hastalarımızın takibi normal gebe takibi gibi yapılmaktadır. Burada önemli dikkat etmemiz gereken husus ilk sekiz haftada düşük riskinin artmış olabileceği için yakın takip edilmesi gerekmektedir. Daha sonraki haftalarda ise özellikle dondurulmuş embriyo transferi yapılan hastalarda gebelik hipertansiyonu ve gebelik şekeri riski artabileceği için bu açıdan yakın takip gerektirir. Anne olmak her kadının hakkıdır. Ben de hepinizin anne olma hayalini gerçekleştirmek için sizin için buradayım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.